Konumuz başlıktan da anladığınız gibi motor alırken nelere dikkat etmeliyiz? Onlara bir bakalım. İlk önce onları bir göz atalım. Şimdi motor alırken motorun başına geldik. Arkadaşımızla konuşuyoruz. İyi, hoş, sohbet, bir sigara molası falan. Motor çalışır vaziyetteyse bir şüphe duyalım. Bu motor niye çalışıyor? Ufaktan bir rica edelim arkadaşa. Motoru bir istop ettirebilir miyiz diye. İstop ettik. Çünkü niye istop etmemiz gerekiyor? Tamam. Siz motor çalışırken baktınız. İyi, hoş. Kaportası güzel falan. Abi sen notere gidiyorsun. Motoru üstüne aldıktan sonra ona parayı veriyorsun. O sana motoru veriyor. Ama bilmiyorsun ki motoru istop ettirdikten sonra motor bir daha çalışmadı. Marş dinamosu bozuk. Elcik marşı bozuk. Abi kafadan bir gol yiyeceksin. Masraf. Şimdi ilk almaya gittiğimiz zaman yanımızda bir kişi de olsun. Niye? Çünkü sen bir şeyi kaçırırsan bilmeyen adam bile olsa o diyecek ki sana, Mahmut, hacı bunun burasında bu var ya. Gel bir bakalım. İlk önce motorumuzun lastiklerine bakıyoruz. Tarihi çok önemli. 3-4 seneyi, pardon 4 seneyi geçtiyse abi o lastiği at çöpe gitsin. Yaklaş. Şuralara bakıyoruz, amortisörlere. Buralarda yağ birikintisi varsa bu amortisör patlamış demektir. Tamam, buna da dikkat ettik. İkinci konumuz, motoru çalıştırdık. Ya, motoru güzelce bir dinliyoruz. Aynı rolantide çalışıyorsa, yani ses aynıysa, en ufak bir ses değişikliğinde bile motorda sıkıntı var demektir. Yağını kontrol etmeyi unutmayın. İşte motorun şu kısımlarına bakın. Yaklaş şuraya doğru. Motorun bu kısımlarına bakın. Yağ sızması var mı? Şu aralardaki bloklara bakın. Üst tapaya bakın. Bujiye bakın. İşte yağ sızıntısı falan var mı? Motorun şu alt kısmına doğru bakın. Yere bakın. Yağ akıtıyorsa demek ki şu demektir ki size bayağı bir masraf açacak. Size sahibi de söyler, yok motora anahtar değmedi, o olmadı, bu olmadı, tamir görmedi. Abi motor tamir görecek. En iyi ustanın eline geçecek ki motoru güvenle kullanabilesin. Motor tamir görmedi, öyle bir şey yok abi. Geliyorsun.
Aynı şekilde arka lastiğin de tarihine bakıyorsun. Tarihler uyuyor mu? Arasında bir yıl falan oynayabilir. O da sizin şansınıza bağlı. Motorun disklerine bakıyoruz. İnce mi? Değil mi? Aynı şekilde önüne de bakacağız. Bu boruların bazıları yağlı olur, bazıları telli olur. Kampanalı olur. Ona da siz bakarsınız. Motorun şase numarası vardır şurada. Arkadaşlar onu rica edersiniz. Bana ruhsatı verir misin diye. Alırsınız ruhsatı. Şase numarasıyla şuradaki şase genelde burada olur. Ruhsattakiyle motordaki şase numarası uyuyorsa tamamdır bu şey. Sonra motoru çalıştırırız. İbrelere bakarız. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Frenleri kontrol edersin. Şuralara da göz gezdirelim. Buralarda yağ sızıntısı oluyor mu? Genelde bunlar hidrolikli olduğu için içinde yağ olur. Yağ akmaması lazım. Bir de şöyle bir genel bir göz gezdirelim. Orasına burasına bakacaksın abi. Sen bu mala para vereceksin. Paranla rezil olmak istemiyorsan bu mala iyicene bakacaksın. Gerekirse bir saat, gerekirse 30 dakika. Ondan sonra geleceksin. Kontağını aç. Sağ sol sinyali çalışıyor mu? Farların çalışıyor mu? Bunlara göz gezdir. Ve ikinci bir konumuz da şu. Şöyle bir düzleştirelim, düzleştirelim. Motorun şasisine bakın. Eğer bir motorun şasisi yamuksa abi oradan direkt uzaklaş. Al pılını pırtını topla git. Bunlara eğer şase yamuksa abi bırak o motoru ya. Senin başını belaya sokar. Gelelim elektrik aksamlarına. Elektrik aksamlarına da göz gezdirin. Bunlar da çok önemli hususlardır. Ondan sonra arkadaşımıza rica edin motorla bir tur atmaya. Hani bir turda anlayamazsınız da ruhsat, ehliyetinizi verin ya da kimliğinizi verin. Ya da arkadaş da seninle birlikte gelsin. Binin abi. Şöyle bir 100 metre, 200 metre, 300 metre bir tur at. Motor güzel mi? Dengede gidiyor mu? Bunlara bir göz at. Sonra gelin. Geleceksiniz zaten aynı konuma. Dur abi. İstop et. Bir daha çalıştır. Gel şüpheliysen bir daha dinle. Aç motoru dinle. Ses aynı. Stabil geliyorsa sonra çık bir daha tur at. Bir daha gel bak. İstop et. Tamam arkadaşım, ben bu motoru beğendim. Ya da beğenmedim, orası size kalmış. Alırsınız. Notere gidersiniz. Sen parayı verirsin. O anahtarı verir. Vesaire. Arkadaşlar motorcu muhabbetinden de bu kadar. Kendinize ve ekipmanlarınıza iyi bakın.
Sevdiklerinize iyi bakın ki onlar da size iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, şunu da demeyi unutmayın. Arkadaşlar o kadar izliyorsunuz. Bir like hoş görmeyin ya. Yani bir like zor görmeyin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.